Herkese selamlar. Bugün futbol dünyasını sarsan bir transfer haberiyle karşınızdayım. Leroy Sane, Galatasaray'da. Transfer piyasasının en güvenilir isimlerinden Fabrizio Romano, 11 Haziran 2025'te VT yaptığı paylaşımda, Leroy Sane, 2028'e kadar Galatasaray oyuncusu olacak. Anlaşma neredeyse tamam, resmi imza yakında, diyerek müjdeyi verdi. Sane'nin ekibi şu an İstanbul'da, son detaylar konuşuluyor. Peki, bu transfer nasıl gerçekleşti? Gelin adım adım inceleyelim. Öncelikle Sane'nin profili, 29 yaşındaki Alman kanat oyuncusu, Manchester City ve Bayern Münih gibi devlerde oynadı. Bayern'de 5 sezonda 220 maçta 61 gol ve 55 asist yaptı. 4 Bundesliga şampiyonluğu, Şampiyonlar Ligi zaferi ve daha birçok kupa. Bu sezon 45 maçta 13 gol ve 6 asistlik performansıyla yine farkını gösterdi. Ama Bayern ile sözleşmesi bu ay sonunda bitiyor ve kulübün yeni teklifini reddetti. İşte burada Galatasaray devreye girdi. Fabpaino'ya göre Galatasaray son 2-3 haftadır Sane için yoğun bir mesai harcadı. Kulüp yönetimi ve başkanı, Sane'ye yeşil ışık alacağından emin bir şekilde görüşmeleri sürdürdü. Sky Sport'tan Florian Plettenberg'in haberine göre, Sane, Bayern'in iyileştirilmiş teklifini reddetti ve ayrılık kararını kulübe bildirdi. Galatasaray'ın sunduğu 3 yıllık sözleşme, yıllık net 11 milyon euro maaş içeriyor. Bazı kaynaklar, bu rakamın bonuslarla 15 milyon euroya kadar çıkabileceğini söylüyor. Foot Mercato ve The Athletic de bu rakamları doğruladı. Peki, neden Galatasaray? Birinci evet, sevgili Galatasaraylılar, Leroy Sane transferi artık bir rüya değil, gerçek. Fabrizio Romano'nun Here we go son müjdesiyle, Cimbom'un yeni yıldızı İstanbul'a geliyor. Sane'nin hızı, çalımları ve golleriyle Süper Lig'de fırtına estireceğine inanıyor musunuz? Yorumlara yazın, fikirlerinizi merak ediyorum. Bu tarz transfer bombalarını ve haberlerini kaçırmamak için kanala abone olun, bildirim zilini açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, aslanlar gibi desteklemeye devam.